Heyecanımızı bu yolda arkadaşlar, şartlar ne olursa olsun heyecanımızı diri tutalım. Yalnız bu heyecanın diri kalması için, canlanması için bu heyecanı, o heyecanı taşıyan insanlarla yakınlık kurmanız icap ediyor. Çünkü hal geçicidir. Tamam mı? Yeni pandemi atlattık. Misal vereyim anlaşılsın. Birisinde koronavirüsü olmasa bile olabilir ihtimaliyle ona ne yapmıyorduk söyle? Yaklaşmıyorduk. Şimdi bir adamda da düşün ki Allah aşkı var, Allah heyecanı var, Kur'an heyecanı var. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem davasının heyecanı var. Bu adama yakın olmamız lazım. Bu adama yakınlaşa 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 ne olur cemaat-i Müslüman söyleyin? O heyecan size de geçer Allah'ın izniyle. Yoksa televizyonun karşısında olan heyecanımızı da alırlar. Maçın karşısında olan heyecanımızı da alırlar. Mesela insanlar niye bu kadar maça düşkün? Niçin bu kadar filmlere düşkün biliyor musunuz? İnsanın fıtratında heyecanlanma ihtiyacı vardır. İnsan heyecanlanmak ister. Bu heyecanı yakalamak için, o heyecanın üstüne daha da heyecanlar koymak için ne yapmak lazım? Bu heyecana sahip Allah dostlarına, hoca efendilere, kıymetli Müslümanlara takılmak lazım. Değilse adam çağırıyor seni, kanka bugün derbi maçı nerede seyrediyoruz diyor. Gidiyorsun bir topun uğruna heyecanlanıyorsun. Bak heyecan istiyorsan şu anda Gazze'de Kassam Tugayları cihat ediyor. Git orada heyecanlan bak. O mermi burandan vur geçtiği zaman bak nasıl heyecanlanıyorsun böyle. Gözünün önünde yani 100 metre öteye uçaktan bum. Nasıl heyecanlanıyorsun? Bak yüreğin ağzına gelir. Biz şimdi ne heyecanlanıyoruz abi ya? İşte zaten bizim heyecanımızı bu maçlarla, bu filmlerle, bu dizilerle çekiyorlar ki biz Allah yolunda heyecanlanmayalım diye. Biz Muhammed Mustafa'nın yolunda heyecanlanmayalım diye. Düşünebiliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Musab bin Ümeyr'i tek başına göndermiş Medine'ye. Vallahi yanında ikinci bir adam yok. Araştırın. Kendisi çok zengin bir aileye mensup bir delikanlı. O kadar yakışıklıymış ki kızlar onu görmediği gün birbirine taziyeye gidiyorlarmış. Sen bugün Musab'ı görmedin mi? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ya sen bugün Musab'ı görmedin. Diziliyorlarmış cama ki Musab geçer mi, görür müyüz yüzünü? Adamda öyle bir heyecan var ki Bizde o yakışıklılık olsa saçı başı tarayıp heyecanlanırız. Bugün acaba bize hangi kız bakacak diye, değil mi? Adamda öyle bir heyecan var ki o güzelliği, o yakışıklılığı kendisine veren Allah'ın yolunda heyecanlanıyor. Her insanın heyecanlanmaya ihtiyacı vardır. Tamam? Ama Allah yolunda heyecanlanacaksın. Sen gidip de şimdi orada gol kaçtı diye saçını başını <laughs> Allah muhafaza yolarcasına, ağzından küfürler özür dilerim çıkarcasına, yanındaki arkadaşının canını yakarcasına, sana orada maç seyrederken kahve yapan hanımın bey bir bak dediğinde dur bir dakika deyip onun kalbini kırarcasına heyecanlanıyorsan, evet, senin namaza heyecanın kalmaz güzel kardeşim. Senin Kur'an okumaya heyecanın kalmaz güzel kardeşim. Senin bu davaya, İslam davasına heyecanın kalmaz. Hazreti Musab o kadar zengin, o kadar yakışıklı ama hiçbirinde gözü yok onun heyecanı. Allah Resulü Medine'ye bir muallim istemişler. Şimdiki tabirle öğretmen. Deyim de anlayın ama öğretmen kelimesi muallim kelimesinin yanında cılız kalıyor. Muallim, bir alim, bir hoca, bir hoca efendi istemişler. Medineli Müslümanlar, ya Resulallah bize bu dini iyi bilen bir sahabeni gönder bize anlatsın demişler. Onlar da oradan heyecanlanıyorlar. Onlardaki heyecana bak şimdi. Bize bir alim gönder şöyle, işi becerikli, işin ehli bir alim gönder bize anlatsın diyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabesi arasında bakıyor, ölçüyor, biçiyor. Hazreti Musab'ı gönderiyor radıyallahu anh. Neden biliyor musunuz? Çok önemli. Bugün ben Diyanet İşleri Başkanı olsam öyle herkese imamlık vermem yani. Bir genelge çıkartırım. Özellikle imamlık, yani her işte işin ehli olmak lazım da her işte. Adam geçen gün bizim oraya bir perde taktı. 2 gün sonra korniş düştü. <laughs> Bu şimdi işin ehli mi bu? Soruyorum sana. Yani burada da işin ehli olması lazım ama ille de dini mübin İslam'ı evet ehli olanlar anlatsın. Ehli olanlar anlatsın. Adam kendi namaz kılmıyorsa sana nasıl namaz anlatacak? Anlatsa ne kadar tesirli olacak? Adam kendisi sabah namazına kalkmamışsa sana ne kadar tesirli olacak? Adam kendisi duvarın arkasında sana anlattıklarıyla amel etmiyorsa sana nasıl geçirecek o ayetin, hadisin heyecanını? Kendi önce amel edecek. Bakıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, iki tane özellik saydım Hazreti Musab hakkında. Birincisi çok zengin. Ne demek biliyor musun? Ben Musab'ı göndersem bunlardan bir menfaat beklemez. Niye? Paraya doymuş bu adam yani, tamam mı?
Yani gidip kandırmaz. Şimdi günümüzde din tüccarlığı yapanlar var mı? Ne diyorsunuz? He? Ha, dolu dolu dolu. Dolu dolu dolu. Sarığı sarmış din tüccarlığı yapıyor. Sakal bırakmış din tüccarlığı yapıyor. Cübbe giymiş din tüccarlığı yapıyor. Milleti kandırıyor din üzerinden. Efendimiz diyor ki Hazreti Musab zengin bir aileden. Paraya doymuş. O yani paraya aldanmaz. Bir. İkincisi çok güzel konuşuyor. Hitabet, karşı taraf anlıyor ne dediğini, değil mi? Şimdi bazı, Allah razı olsun bütün hocalarımızdan. Ben onların en aşağısıyım. Yani ama hani İslam'ın da bir şeyi var değil mi? Bir usulü ehli olması lazım. Cenab-ı Hak işi ehline verin diyor. Yani hoca kardeşim anlatıyor ama bir şey anlamıyorum ben konuştuğundan. Yani bu kardeşim vaiz olmasın ya. Ben bir şey demiyorum bak. Saygısızlık da yapmam haşa, onun elini ayağını öperim ama konuşuyor, cemaat anlamıyor. Bu adama niye vaizlik belgesi veriyorsun? Bak Allah Resulü aleyhissalatü vesselam o kadar sahabesi var. Kime veriyor görevi? Hazreti Musab'a. Niye? Paraya doymuş. Milleti kandırmaz para adına. İki, hitabeti çok güzel. Üç, öyle dava şuuruyla dolmuş ki annesi Hazreti Musab'ı, dedim ya çok zengin bir aileye mensup. Sen bizim atalarımıza söven Muhammed'in, ataları dediği de yani putlara tapıyorlar ya, onları söylüyor. Sen bizim atalarımızın ilahlarını kıran Muhammed'in peşinden mi gidiyorsun diye Hazreti Musab'ı ellerinden ayaklarından bağlatıp bizatihi anne yüreği olmasına rağmen Hazreti Musab'ı bizzat kendi eliyle kırbaçlamıştır annesi. Ya Muhammed'in dininden döneceksin ya da seni kırbaçlamaya devam edeceğim diye. Ama Hazreti Musab demiştir ki ey anneciğim, vallahi 1000 tane daha Musab olsam, 1000 canım daha olsa beni yine Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatü vesselam yolundan döndüremezsin anneciğim demiştir. Şimdi diyor ki Efendimiz, ulan ben bunu gönderirsem hiçbir şey bu adamı caydıramaz bu davadan diyor. Kendi annesine bunu söylüyor. Ve arkadaşlar hatiplerde önemlidir. Efendi Hazretlerimiz işte <laughs> kurban olduk. Önümüzde ay gibi parlıyor. Evet. Efendi Hazretlerimizin bilmiyorum bizatihi sohbetinde bulunanlar vardır. Fahri Babam bulunmuştur. Onun o güzel yüzü var ya, o nurlu yüzü, böyle nur saçan yüzü. Yani çok az kalıyor bu kelimelerim, anlatamıyor onu da işte anlayın siz. Ben hani yaşadım, yani baklavayı yedim ama anlatamıyorum ki size baklavanın tadını. Nasıl anlatacağım yani? Baklavayı yedim ama size anlatamam ki. Ancak o baklavayı sizin de yemeniz lazım ki beni anlayın siz. Yani Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu şu anda burada gelse, otursa, bak samimi söylüyorum, hiç size bir şey anlatmasın. Onun yüzüne bakın yeter. Ben bizatihi 25 sene Efendi Hazretleri'nin yüzüne bakan bir kardeşiniz olarak söylüyorum.
Bir defasında Ali Polat Hocam dedi ki, arkadaşlar şunu hiç yaptınız mı dedi. Neyi dedik hocam? Ya anlıyorum dedi, Efendi Hazretleri'ni görünce başka şeye bakamıyorsunuz, aklınıza gelmiyordu. Benim bir kere aklıma geldi dedi. Efendi Hazretlerini gördüğünüz zaman dedi, biraz bakın şöyle, doyamazsınız ama biraz bakın. Sonra dönün Efendi Hazretlerine bakanlara bir baksanıza. Ben bunu yaptım, bir de siz yapsanıza dedi. Dedim ya hocamın bir bildiği vardır dedim. İlk ziyaretimde, Efendi Hazretlerimizi ilk ziyaretimde döndüm Efendi Hazretlerine bakanlara baktım. Cemaat-i Müslümin bir kişi istisnasız herkes böyleydi bak. <laughs> Böyle herkes kendinden geçmişti. Güzel yüzlü. Hazreti Musab güzel yüzlü. İşte işin ehlini gönderiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam. Hazreti Musab gidiyor. Sa'd bin Muaz var radıyallahu anh. O heyecan olacak, heyecan. Yoksa pısar kalırsın. Şimdi ben oraya tek başıma mı gideceğim ya Resulallah? Yanıma kimseyi vermeyeceğim mi ya Resulallah? Ya beni öldürürlerse ya Resulallah? Bari cenazemi gelin alın ya Resulallah. Benim cenazemi orada kim kılacak ya Resulallah? Ya ben seni Allah'a gönderiyorum diyor. Hazreti Musab zaten bunun farkında. Ben Allah'a gidiyorum. Ben oraya niye gidiyorum? Ben oraya niye gidiyorum? Ben Allah'ın dinini anlatmaya gidiyorum ve beni oraya gönderen kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Şerefe bak. Abi ah ne olaydı da ben Hazreti Musab'ın hani Medine'ye giderken o bir tırnaklarından biri de ben olsaydım da onun vücudun parçasından ben de hani Hazreti Musab'ın bir tırnağı olsaydım ya. Allah beni Emrullah yerine Hazreti Musab'ın tırnağı yaratsaydı. Olurdu, Allah isteseydi olurdu. Allah şerefe bak abi. Şerefe bak. Heyecan. Allah yolunda heyecan. Ey biz şimdi neye heyecan? Lan nasıl gol kaçtı ya? Bırak ya. Ne dünyana yarar ne ahiretine ya. De ki hocam yarar da ya. Anca üzülüyorsun. Yok yere. Saçım beyazlıyor ondan sonra hocam nasıl böyle genç kalmış? Ben maç seyretmiyorum ki ya. <laughs> Allah Allah. Bana bak, ben o ana haber bülteni var ya onları da seyretmiyorum. Ya ne seyrediyorsunuz arkadaşlar onları ya? Bırakın ya. Her gün aynı. Bıkmadınız mı ya? Trafik kazası şu bu. Yani orada bir ölen illa her gün 10 kişinin öldüğünü gösteriyor. Sen her ölüm haberinde kasılıyorsun. Ay yazık, ay şöyle, ay böyle. Ne geçti eline? Ne yapalım mesela? İmanını kurtaran hepsine bugün ne kadar mümin kardeşim vefat etmiş hepsinin ruhuna El Fatiha'da o haberleri seyredeceğine bir Fatiha oku. Ya da 10 dakika mı seyrediyoruz? 10 dakikada bir Yasin okunur. Bir Yasin oku abi vefat edenlere. Kendine de zararın olmasın. Tamam mı? <laughs> İnsanlara da bir faydan olsun yani. Bir Yasin okursun. Bugün ne kadar toplu kardeşlerim vefat etmiş. Heyecanımızı Yanlış yerlerde harcıyoruz heyecanım. Hazreti Musab'daki heyecana bak. Sa'd bin Muaz o zaman Medine'de müşriklerin en baba adamı. Yani çok ciddi sözü geçiyor. Reis orada. O zaman müşrik Sa'd bin Muaz. Duymuş Hazreti Musab'ın geldiğini, gençleri 1, 2, 3, 4, 5 Allah yoluna çektiğini, Peygamber Efendimizin yoluna çektiğini duymuş. Kim lan bu demiş tabiri caizse bugünün tabiriyle. Kim bu Musab bizim gelmiş gençlerimizi atalarımızın dininden soğutuyormuş. Kendi tarafına çekiyormuş vesaire. Direkt öldürün bunu demiş. Bir tane adamını tutmuş böyle baş yaverini. Al mızrağı sapla gel demiş buna. Hazreti Musab'ın radıyallahu anh yanına gidiyor o adam, o kişi. Seni öldüreceğim diyor Hazreti Musab'a. Heyecana bak abi. <laughs> Bana ne Galatasaray Fenerbahçe kaç kaç bitti. Heyecana bak. Şimdi sen olsan burada heyecanlanmaz mısın? Gurbettesin tek başına. Tamam mı? Gitmişsin oraya. Orada bir adam almış eline mızrağı, seni öldüreceğim diyor. Al sana heyecan işte. <laughs> Al sana heyecan. Kendini 2 dakika koysan onun yerine. Radıyallahu anh. Demiş ki bak ben demiş tek başıma geldim. Ne gücüm var ne devletim var. Yanımda da bir kişi bile yok. Beni 5 dakika dinle demiş ya. 5 dakika dinle sonra beni öldürüyorsan öldür demiş ya. Nasıl bir tesir, nasıl bir kelamına Allah tesir verir değil mi cemaat-i Müslümin? Yani hani bizim Anadolu tabirle kelle koltukta gitmiş öyle mi? Kelle koltukta. Ne anlatıyorsan anlat demiş. Cemaat-i Müslümin 5 dakikada adamın Müslüman olmasına sebep olmuş. Çünkü dedim ya donanımlı bir adam gönderdi Allah Resulü. Bir de tabii onun ne dualar etti. Ya Rabbi Musab'a yardım et dedi. Ne Allah'ın yardımı onunla. Ama o Allah için çıktı, Allah ona yardım etmez mi ya? Ben yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en garip, en yetim ne bileyim ondan 1400 sene sonra gelmiş bir gariban bir hoca kardeşinizim. Arkadaşlar yani biz 25 senedir acizane bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Yani ben bile yani acizane ne Allah'ın yardımlarını gördüm. Allah yolunda olduğum için ne yardımlarını gördüm. Oo, hangisini sana anlatayım. Allah Hazreti Musab'a yardım etmez mi ya? Hazreti Musab'ın biz kesip attığı tırnak olamayız ya. Gitmiş adam. Ne yaptın demiş Hazreti Sa'd. Vallahi ağzından bal akıyor demiş. İstersen git sen de dinle. Ben de demiş onun tarafını. Ne falan bırak ulan mızrağı ben öldürürüm onu falan. Hazreti Sa'd bin Muaz gelmiş radıyallahu anh. Öldüreceğim ulan seni demiş. Ben demiş Allah'ın gariban kuluyum Hazreti Musab radıyallahu anh. Öldür demiş yani ama ne olur beni 5 dakika bir dinle demiş ya. 5 dakika dinle. Öldürüyorsan öldür demiş. Ne anlatacaksın? İnsanda da bir merak duygusu var ya. Ne anlatıyor Cemali? Ne anlatıyor da bizim adamlar buna gidip? Anlat bakayım demiş bana. Cemaat-i Müslim'in siyer kitaplarını açın okuyun. Vallahi 5 dakika konuştum diyor Hazreti Musab. Hazreti Sa'd imana gelmiş. Bu adam Medine'nin en baba reis adamlarından.
Demiş beni burada bekle ben geliyorum. Hemen kendi kabilesini kalabalık binlerce çağırmış, demiş ki ey ahali bana bakın, ben bundan sonra Allah'tan başka ilah tanımıyorum. Muhammed Mustafa da onun elçisidir, Resulüdür. Bu Musab da benim en sağ kolumdur bundan sonra. Buna dokunanı yakarım. Size de diyorum ki eğer benim safıma geçmezseniz bundan sonra kadınınız, erkeğiniz, çocuğunuzla konuşmak bana haram olsun demiş. Çok sevilen bir adam. Gavur da olsa cömert. Gavurlardan cömert yok mu şimdi? Var. Hatemi Tayi diye bir adam vardı. Bu adam gavurdu. Ateşperestti. Ateşe tapıyordu. Allah Resulü zamanında yaşamış. Allah Resulü buyuruyor ki ben onu görüyorum cehennemin içinde bir taputta saklanıyor. Cehennem ateşi ona değmiyor ama cehennemin içinde. Ama taputun içinde saklanıyor. Sebebi çok cömert olduğu için Allah onu cehennemin ortasında tutuyor ama cehennem ateşi ona değmiyor. Cömert olduğu için. Ama yine cehennemde ha. Tamam. Beni var ya, o bizim taputlar var ya ölünce. Beni oraya koyamazsın. Ha şimdi bir dakika koyamazsın. Ben girmem onun içine. <laughs> Bir de onu cehennemin içine düşün yani. Ama cömert işte adam. Sa'd bin Muaz'ın kabilesi demişler ki anamız babamız sana feda olsun tabiri caizse. Yani sen ne diyorsan o demişler. O zaman söyleyin benim söylediğimi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu. Vallahi böyle cemaat yok. Açın istediğiniz siyer kitaplarını okuyun. Öyle heyecanlı adamlarmış ki Allah yolunda. O Sa'd bin Muaz radıyallahu anh sahabenin en babalarından oldu sonra, en büyüklerinden oldu. O kadar ki bak burayı kaçırmayın arkadaşlar. Burası çok önemli. Hazreti Sa'd bir savaşta çok ağır bir darbe aldı. Eve getirdiler ama biraz çok az yaşadı. O yaradan dolayı şehit oldu. Hazreti Sa'd bin Muaz o gün Hazreti Musab'ın kellesini koltuğuna alarak gidip hidayetine sebep olduğu Hazreti Sa'd bin Muaz var ya radıyallahu anh. O vefat ettiğinde Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam ne buyurdu biliyor musunuz? Sa'd'ın vefatına arş-ı âlâ titredi dedi. Ben gözümle okudum Buhari hadis-i şerifi. Bu ne demek biliyor musun? Bunların heyecanına arş-ı âlâ heyecanlanıyor. <laughs> Ya bu nasıl bir şey? Sen öleceksin ve senden dolayı arş-ı âlâ titreyecek. Arş-ı âlâ ne biliyor musunuz? Bilmeyenler için söyleyeyim. Şimdi şu gördüğümüz birinci kat semavat arkadaşlar. Gökler var ya, birinci kat semavat. Bunun nesi var bir de? Söyle. İkinci katı var. Bu birinci kat var ya, ikinci kat semavatın yanında şu benim yüzüğüm kadar diyor.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. O kadar büyük. Allah Resulü hepsini gezdi biliyor. Bildirildi ona. Cibril Emin bildirdi ona. Birinci kat semavat. Şu bizim hani uzay derinlikleri falan dediğimiz o bunlar hepsi birinci kat. <laughs> Bizim o sonsuz falan dedi. O birinci kat. Birinci kat semavat, ikinci kat semavatın yanında şu benim yüzüğüm kadar kalıyor. İkinci kat semavat, üçüncü kat semavatın yanında bu yüzük kadar kalıyor. 3 4'ün, 4 5'in, 5 6'nın, 6 7'nin yanında bu yüzük kadar kalıyor. Sıkı durun. 7 kat semavatın tamamı Arş-ı Ala tarafından kuşatılmış. 7 kat semavatın tamamı Arş-ı Ala tarafından kuşatılmış. Yani Arş-ı Ala mahlukatın son çemberi, anladınız mı? Oradan öte mahlukat yok. Ama bunu kafa almaz mı? Kafa almaz yani. Çok da düşünmeyin yani. Kuyumcunun terazisiyle patates çuvalı tartmayın. Patlatırsınız teraziyi. Sadece amenna deyin geçin yani. Bu Allah'ın gücü bu. Celle Celaluhu. Kur'an-ı Kerim'de çok geçer bu. Estaizu billah, bismillah. فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Habibim, bak şimdi. Efendimiz de insan da. Onu kim teselli edecek? Şimdi ondan daha üstün bir mahluk yok ki. İnsan yok ki Allah Resulü'nü teselli etsin. O zaman Efendimiz'i kim teselli edecek? Allah diyor ki Kur'an-ı Kerim'de fe in tevelle. Habibim sen beni anlatıyorsun ya. İslam'ı anlatıyorsun, Kur'an'ı anlatıyorsun, yaratılış gayesini anlatıyorsun. Anlatıyorsun, anlatıyorsun ama fe in tevellev. Bunlar yüz çevirirse, yine de Allah demezlerse, yine de secde etmezlerse, yine de puta tapmaya devam ederlerse, yine de nefsine uyarlarsa, yine şeytana uyarlarsa, fekul, o zaman sen de ki hasbiyallahu, inanmazsanız inanmayın, Allah bana yeter deyin. Allah. Bir ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de, ben çok çarpıyor. Her ayet çarpıyor da. Ama şu ayet beni hani desen ki hocam en çok hangisi çarpıyor? Estaizu billah, bismillah. Eleysallahu bikafin abde. Bu ayet beni çok acayip çarpıyor ya. Allah kuluna yetmez mi?
Geçen bir hoca arkadaşım bir araba alacakmış. Hocam ismimi söylemeden anlat dedi. <laughs> Tamam dedim, ismini söyleme ama olayı anlatırım dedim. Çok etkilendim çünkü. Ben çok etkilendim. Ama diyor hocam o arabayı alamam ki diyor yani. 800-900 bin lira fark var diyor. Ben de o para yok diyor yani. Ama çok sevdim hocam arabayı diyor yani. <laughs> Tamam mı? Yani o araba benim olsa güzel olur dedim diyor. Bizim diyor galerici bir arkadaş var diyor. Kullandığı araba manuelmiş. Bir önceki araba. Manuel. Bir gün trafik böyle sıkışık bir anda çok debriyaj gaz, debriyaj gaz yapınca ayaklarını çekmiş böyle. Galerici arkadaşa atmış. Ya demiş, ismini o çocuğu da tanıyorum da ben söyleyeyim. Ya demiş kardeş beni demiş bu debriyaj gazdan kurtarın. Bir bana bir otomatik araba alın demiş Allah aşkına demiş. Bu güzel bir hoca arkadaşımız. Latife yaptım hocam diyor. Yanlış anlamayın diyor yani. İnan ki yani sevdiğim hani kanka diyorsunuz şimdi. Videoyu attım hocam. Görüldü, o da görüldü attı bana diyor. Sonra ben dedim ki ulan diyor şaka da olsa ben bu kadar malın mülkün sahibi alemlerin Rabbi varken niye bundan istiyorum ki dedim diyor ya mal mülk. Yani abinin de galerisinde bir sürü araba var. Ulan ama dedim ki diyor buna veren de Allah. Yani buna veren Allah'sa bana da veren Allah olur. Niye ben Allah'tan istemedim de buna böyle şaka yollu da olsa buna dedim diyor. Hocam arabanın içinde başladım ağlamaya şimdi. <laughs> Estağfirullah, estağfirullah. Hoca adamı görüyor musun? Bak hoca yanlış da yapsa var ya yanlıştan dönüyor ha, ben sana söyleyeyim. Abi alim adam uyanık adam oluyor. <laughs> Başladım estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah ya Rabbi özür dilerim. Senin gibi zengin bir Allah'ım varken sen bana yeter de artarken ben gittim senin kulundan böyle şaka yollu da olsa böyle bir şey dedim diyor. Hocam diyor artık Mevla'nın hoşuna mı gitti ne oldu diyor. Bu hadiseden 3-4 ay sonra yani korkmayın helal dedi diyor <laughs> yani bana. Ama şimdi söylemeyeyim belki nazar dedi değer diyor. İnan 3-4 ay sonra o istediğim arabayı Allah bana verdi hocam diyor. Şu anda biniyorum diyor arabaya diyor. Ya arkadaşlar. Eleysallahu bikafin abde. Allah kuluna yetmez mi? Tamam. Allah kuluna yetmez mi? Allah yetmiyor mu sana ya? Bak Cenab-ı Hak Habibim yüz çevirirlerse, senden yüz çevirirlerse de ki fekul hasbiyallahu. Allah bana yeter de ya. Yani üzülme inanmıyorlarsa.
La ilahe illahu. Ondan başka ilah yok. Şimdi geldik arş-ı alaya. Ayetin devamına bak. Ve huve, o Allah var ya. O bana yeter dediğim Allah var ya. Evet. Rabbul arşil azim. O büyük arşın Rabbidir o. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Az önce arşın ne olduğunu anlattım değil mi? Anladın mı arşın ne olduğunu? Ben öyle bir Allah'a çalışıyorum ki, öyle bir Rabbim var ki arşın sahibi o. İnanmazsanız inanmayın ya, o bana yeter de diyor. Allah teselli diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi düşünsene. Çok iyi bir işin vardı. Bir ay çift maaş alıyordun. SSK üst taraftan yatıyordu. Amirdin. Efendim ikramiyeler oluyordu. İşte kıyafetler şuydu buydu. Pat diye seni işten çıkardılar. Nasıl üzülürsün? Pat diye çıktın. Sen de güvenmiştin, ev almıştın. Araba almıştın lan, nasıl para geliyor öderiz dedin. Borçlandın eşe dosta. Küt işten çıkardılar. Ya ne yaparsın abi ya? Ama tam işten çıktığın gün senin uzaktan bir köylün var diye köylün. O seni aradı. Emrullah ne var? Ne var ne yok? Ya hayırdır senin moralin bozuk falan. Adam da deli zengin. Ya abi böyle böyle oldu falan. Adam dese ki o fabrikatör adam. Sen kaç para alıyordun ayda? 50 bin lira. Ya sen ne moralini bozuyorsun be? Sana bundan sonra her ay 200 bin lira para veriyorum. Çalışma da bendensin. Para benim değil mi arkadaş dese. Daha senin moralin bozulur mu abi seni işten çıkarttılar diye? Allah diyor ki kulum sana Muhammed Mustafa ve onun ümmetleri siz İslam'ı, Kur'an'ı anlatın Allah için. Kendiniz yaşayın, başkalarına anlatın. İnanmıyorlar mı? Üzülmeyin. Sizin Rabbiniz arş-ı alanın sahibi be. Sizin öyle bir Allah'ınız var. Size yetmem mi ben diyor Allah-u Teala. Siz üzülecek makamda değilsiniz. Kim üzülsün biliyor musun? İnanmayanlar üzülsün. Siz inanmışsınız. Ne üzülüyorsunuz? Sizin Rabbiniz var Celle Celaluhu. Bugün Gazze'de evet beşeriyet icabı üzülüyoruz. Üzülmeyenin imanından şüphe ederim. Hepimiz kahroluyoruz, mahvoluyoruz. Allah'ın tez zamanda bu sıkıntıları bizden gidersin. Cenab-ı Hak tekrardan İslam birliğini nasip etsin. Bu Yahudinin kafasına yumruğu geçirebilmeyi nasip eylesin. Ordularımızla Mescid-i Aksa'yı fethetmeyi Cenab-ı Hak bize nasip eylesin. Evet. Ama cemaat-i Müslümin hakikatte üzülmeyelim. Bu Siyonistleri, bu Yahudileri, bu gavurları neler bekliyor? Ah bir perde açılsa görseniz. Ah bir perde açılsa görseniz. Onun için Cenab-ı Hak buyuruyor Estağfirullah. وَلَا تَهِنُوا. Sakın gevşemeyin.
Bu haller, bu sokakların hali, bu güvensizlikler, bu faizler, bu içkiler, bu kumarlar, bu yalanlar, bu açıklıklar, bu sapıklıklar, bu LGBT'ler, insanların birbirine savaşları, kavgaları, şu an Gazze'deki kardeşlerimizin bu hali, ondan önce Suriye, Doğu Türkistan hala devam ediyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, mümin misiniz? Ve la tehinu, sakın gevşemeyin. Ve la tahzenu, üzülmeyin de, üzülmeyin de. Ve entumul a'levne, evet, yüce olan sizsiniz. İn kuntum mu'minin, gerçekten arşın sahibi olan Allah'a inanmışsanız siz yücesiniz. Dünyada da yücesiniz, ahirette de yücesiniz. Allahu Teala bize bu yüceliği verdi. Yüceliğimizi artırsın arkadaşlar.